Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Eğer bu yüzlerimizi nereden aldığınızı soruyorsanız Marketplace'ten Free yazarak alabilirsiniz.
Hem de bedavaya.
Evet, bedavaya bu yüzler. Sağ olsun Ebrar'cığım söyledi.
Ve daha güzelleri var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Buldum.
Biz şimdi karakterlerimize çok fazla karakter olmasın diye bu kadar aldık. Sadece yüz aldık. Saç falan yok. Sadece yüz var arkadaşlar. Biz sadece yüzü bulabildik. Fre hayır falan yazsanız çıkmaz yani.
Ben çünkü yazmıştım, çıkmadı arkadaşlar.
Ben de yazdım. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Çok kötü saçlar çıktı.
Evet, çok kötü şapkalı bildiğimiz Roblox'un bedava verdiği saçlar çıkıyor. Şimdi biz de tabii konuşurken başladık ama bayağı zormuş.
Yazı yazmayın lan dedim. Çünkü ikide bir yazı yazıyorlar, biz yer
Evet. Çok yavaş geçmemiz lazım çünkü bayağı kişiler var. Gözükmüyor noktalar. Bu da bayağı zormuş. Bu arada biz girene kadar 3 dakikamız kalmış.
Oha.
Ben şuradaki şeyi açarak gitmeyi deneyeceğim. Öldüm. Neden? Neden öldürüyorsun beni? Ben hak ettim mi bunu? Şöyle şeyler vardır ya. Böyle arkalarından bir şeyler çıkıyor ya.
Onlardan bir türlü göremedim ya. 50 saattir bilgisayar kullananlar var.
Evet ya, görünmüyor. Yapmayın şunu.
Allah'ım ya. Ben bunu nasıl yaşayayım?
Hop hop. Ablayım. Ne yapıyorsun?
Otur.
Oturuyor. <laughs> Minik bebişimiz geldi. Aşkım. Sonunda. Sonunda.
Ben diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Pro severse.
Neden?
Geçemedim bir türlü abi.
Ha, ben de geçiyorum. Aşkım, konuşmak ister misin?
Hadi git. <laughs> Çok tatlı. Burada mısın sen? Yani değil misin? Farklı tuvalete atıyor nedense.
Evet.
Bak sinir oldum yine aynı haritaya. Diğer Tower of Hell videomda da bu yer çıkmıştı.
Kırmızı mı? Evet, ben de buradayım bak.
Ana geldin mi?
Ama ben diğer taraf.
Neden sen her zaman yer değiştiriyorsun?
Çünkü bilmem ki.
Pro Tower aslında kolay oluyor. Noob Tower'de şey oluyor nedense zor oluyor. Neden öyle?
Aynen.
Yine geldi bize pislik. Kızım sandalyeyi bıraksana.
Tabii buraya nasıl geçeceğim?
Sandalyeyi aldı götürüyor ya. Burada mısın? Bakayım.
Turuncu yerdeyim ben.
Aa ben de turuncu yerdeyim.
Şimdi maviye geçiyorum.
Mavi.
Ay düşüyordum az kalmaya.
Turuncu da bayağı zormuş.
Maviye geçtim. Maviye geçtim ben de.
Tamam. Aa turuncu bayağı zor.
Değil ya, ben turuncu.
Seni kenardan görebiliyorum. Şuradan şuraya tırmanmak yok mu lan?
Mora geçtim. Ay düştüm.
Ebra bekle beni.
Arkadaşlar bize gitmesin ama.
Benimki göz mü kırpıyor lan?
Evet. Sen o yüzünü nereden aldın?
Oha. Eski yüzüm bak. Eski yüzümle karıştı.
Ben göremedim. O sıraya bakmışsın ama göremedim.
Bu bayağı altlarda. Evet.
Geçemedim ya.
<laughs> Oyunum donuyor arada. Hop. Burada şununla geçmek gerekiyor. Hop.
Ben diğerine. Canım sıkınca diğerine geçiyorum.
Nereden gideceğim ben buradan şimdi? Heh. Mavi tarafa geçtim.
Yani ben o şeyde değilim de yani diğerinde.
Diğerinde.
Protover'deyim, o yüzden mavi galiba.
Ay.
Anlatacağım.
Ebruş iyi misin?
Hayır.
Hayır. Hayır. Süre mi alsam yok almayacağım. 60 var. Ben de Pro Towers'e geçiyorum. Haydi bakalım. Ebruş. Geldim yanına yine. <laughs>
Ne diyor? Ben her ne zaman tuvalete girsem herkesle kavga ediyorum.
Gerçekten mi?
Evet, az önce biriyle kavga ettim.
<laughs>
Ondan sonra da biriyle kavga ettim.
Kavga etmedin ki.
Ya ettim.
Ne ara ettin ki? Bu arada haritamız yenilenirken 2 dakika aldılar. Allah! Bu arada arkadaşlar Ebruş'umun kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımızın Jisoo'yu arkadaşlar.
Üstünde yeşil şapkalı Jisoo mu vardı?
Evet. Ama o
Kızın abonesi sürekli düşüyor arkadaşlar. 980 de abonesi 954'e düştü. Yani bayağı fazla düştü abonesi.
Yani eskiden 951'e çıkmıştı. Şimdi Allah 954'e çıktı arkadaşlar.
Evet, 953'tü. Her gün kızın abonesi azalıyor. O yüzden de yani birazcık abone ihtiyacı var. Çünkü 1000 abone olunca biliyorsunuz ki Ebrar, eğer Ebrar'ı canlı yayın açacak benimle.
Ben canlı yayın açacağım arkadaşlar.
İnşallah 1000 abone olur.
Arkadaşlar yani o yüzden kısa bir süredir kesinlikle benim kanalıma abone olmalısınız. Çünkü benim yani Elif İstanbul'a gideceği için çekemeyebiliriz.
Evet ama çekebiliriz. Çünkü telefondan konuşarak çekiyoruz ama o zaman da sesimiz bayağı kötü çıkıyor.
Aynen.
O yüzden de bayağı kötü oluyor. Size güzel çekim yapmak için mecburen yan yana gelmeyi bekliyoruz. Lütfen abone olun. Çünkü bana da abone olun ve Ebrar'a da abone olun. Çünkü biz canlı yayın açmak istiyoruz artık. Canımız sıkılıyor. Ebruş'um da söylemek isterse tabii.
Ebru'şum kanalına bir ilgili bir şey söylemek istiyor musun?
Söylemek istemiyorum çünkü kötü bir kanal var arkadaşlar. Ama bakın sizin için o kadar uğraşıyorum, bir türlü bir şey gelmiyor.
Evet arkadaşlar, ben de sizin için bayağı uğraşıyorum. İkimiz de sizin için bayağı uğraşıyoruz. Abone olursanız sevinirim. Bu arada burası daha zormuş.
Evet.
Aa, ben gidiyorum vallahi, dayanamıyorum.
Aa, ben de gideceğim.
Bu ne? Ana, neden ben noob oldum?
Ne?
Ben neden noob oldum?
Oha! <laughs>
Ya. <laughs>
Ama sen evet, niye öyle oldu?
Neden böyle? Ay, bu ne la? Heh, sonunda dönüştüm. Sanırım şu kırmızı buraya gelecek, biz öyle mi gideceğiz? Ne yapacağız?
Ay öldüm ya.
Ha, şöyle gideceğiz. Ana.
Ha şimdi anladım.
Ebruş, biz yavaştan videoyu kapatsak mı diyorum.
Kapatalım bence de, çünkü biz beceremeyeceğiz gibi duruyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin. Tamam geliyorum.
Gel bakalım.
Düştüm taşlara, gördünüz mü?
Evet, ben şurada gördüm.
<laughs> Hello.
Hello. Nasıl hocam? <laughs> Heh, tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Benim de bu şeylerde hep kavga etmemi istiyorsanız like atın.
Evet arkadaşlar. Tower bu arada ikinci videomuzu, üçüncü videomuzda yarın saat 5'te çekeceğiz.
Evet. 5'te olmayabilir arkadaşlar, sabah da gelebilir. Çünkü yarın gideceğimiz bir yer var.
Evet. Evet, yarın önemli bir tane işimiz var. Oraya gideceğiz. O yüzden gecikme olabilir. Çok fazla hemen bizi beklemeyin. Çünkü bayağı fazla işimiz var.
Evet, sabah da
Sabah da çekebiliriz ama bayağı erken kalkmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü sabah mı kalkacaktık biz? Akşam mıydı?
Tamam.
Tamam. O zaman saat 1 gibi çekelim videomuzu.
Çekin.
Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.